Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Muhteşem, ben denedim. Kesinlikle siz de denemelisiniz. Harika, işe yarayan bir tarif. Bu tarifimiz bir zayıflama çayı ya da aromalı su da diyebilirsiniz. Bir ay düzenli kullanıldığında kesinlikle işe yarayan, ödem atan ve ayda 3 kilo garanti verdiren bir tarif. Hadi başlayalım. İyi seyirler. İlk önce salatalığımızı alacalı soyuyoruz. Sonra küçük küçük doğruyoruz ve bir sürahiye atıyoruz. Veya bu bir kavanoza da koyabilirsiniz, fark etmez. Evet, salatalıklarımızı atalım. Sonraki malzememiz çubuk tarçın. Bir tane çubuk tarçın atıyoruz içine. Sonra 5-6 dal nane, taze nane olacak. Bunu da sürahimize koyuyoruz. Sonra zencefil. Taze zencefil. Bunun dışını iyice yıkayalım güzelce. 2-3 parça ince ince 3 parçaya bölelim. 2 parça atıyoruz. Bu zencefili peçeteye sararak dolapta muhafaza edebilirsiniz. Sonra bir adet limonu dilim dilim doğruyoruz. Onu da atıyoruz sürahimizin içine. Evet, en son kırmızı elma. Elmamızı da doğrayalım dilim dilim. Kabımızın içine koyalım. Bu koyduğumuz elmayı, salatalığı gün içerisinde suyun içinden çıkarıp yiyebilirsiniz de ayrıca. Tüketebilirsiniz. Bir bardak da yeşil çay koyuyoruz. İşin sırrı bu. Bir bardak demlenmiş yeşil çay. Bir su bardağı olacak. Daha sonra üzerine 1 litre su dolduruyoruz.
Suyunuz da 1 litresi hepsi dolmadığı zaman içtikçe üzerine ekleyebilirsiniz. Merak etmeyin. Ama 1 litreyi için. Evet, hep suyumuzu koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Sıkıca kapatıyoruz güzelce ve bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Bu karışımı akşamdan yapıyorsunuz. Ertesi günü gün boyunca içiyorsunuz ara ara. Susadıkça bunu için. Tadı da çok güzel oluyor. Yazın ayrıca çok güzel soğuk içecek olarak da içiliyor. Harika bir lezzet. Ayda 3 kilo garanti. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben denedim. Siz de deneyin. Memnun kalacağınıza eminim. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.